Merhabalar hocam, hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
Çok iyiyim Elif'ciğim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugünkü konu başlığımız Geleceğin Türkiye'si. Bu konuda fikirlerinizi almak istiyorum. Sizce Geleceğin Türkiye'si nasıl olmalı?
Geleceğin Türkiye'si özgür, eğitimli, ekonomik yönden zengin, liyakatin önem verildiği, adaletin yerine getirildiği, bolluk, bereket içerisinde, insanların değer gördüğü, yaşamaktan mutlu olduğu, geleceğe güvenle baktığı, devletine güvendiği bir ülke olmalı.
Kesinlikle. Bu konu başlıklarını biraz açar mısınız? Bizimle daha detaylı bir bilgi paylaşmanızı rica ediyorum.
Şimdi bizim insanımız çok uzun yıllardır, 1000 yıl diyelim, yani Anadolu'da bulunduğumuz süreyi konuşalım. Devlete vergi verdi, asker verdi, devlete toprak verdi, emek verdi ve devletten maalesef istediği gibi hizmet alamadı. Ne Selçuklu döneminde ne Osmanlı döneminde devlete karşı yaptığı fedakarlığın karşılığını maalesef alamadı. Devlet kul gözüyle baktığı için milletine, ki o zaman biliyorsun padişahlık vardı. O sistem içerisinde devleti aliye insanına çok değer vermedi. Belki bazı bölgelerde bu değeri alan insanlar oldu. Balkanlarda olabilir belki. Ama Anadolu'nun insanı hep mazlum ve mağdur oldu. Bizim kırılma noktamız Atatürk'ün ortaya çıkması, Cumhuriyeti kurması ile oldu. Atatürk rahmetli bu millete aziz Türk milleti olarak seslendi. Hep saygı duydu. Hep onlara hizmet etmek için, bu milleti yüceltmek için çalıştı. Dolayısıyla Atatürk'ü yüce kılan da bu oldu. Yani yüzyıllar boyu sefalet çekmiş bir milletin onurlu, şerefli, haysiyetli bir birey olmasını sağladı Atatürk. Fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmek için gayret gösterdi ve hepimizi kendi kararını alabilen ve bu kararı yaşayabilen bireyler olarak yetiştirmek istedi. Bunda bir ölçüde başarılı oldu. Ama bugüne baktığımızda bir kısım insanımızın da maalesef kendi isteğiyle ya da içinde bulunduğu topluluğun, ailenin dayatmalarıyla fikri hür, vicdanı hür birey olmaktansa sorumluluğu başkasının aldığı bir takım yapılara aidiyet duymayı tercih ediyor. Bu onların kolayına geliyor. Çünkü yani örneğin tarikatlarda o tarikata mensup olmak kişinin cennete gitmesi için son derece kolay bir şekilde bir yol olarak sunuluyor. Siz tarikata gelin, efendim liderin, şeyhin söylediklerini yapın ve dolayısıyla cennet sizin gibi bir mekanizma var. Bu tabii olur mu olmaz mı? Ancak Allah bilir. Yani bu kadar kolay cennet elde edilebilir mi? Ancak Allah. Şimdi bugün şunu da konuşmamız lazım. Siyasi partiler maalesef insanımızın ihtiyacını karşılamıyor. Siyasi partiler geçmişten bugüne kadar tabiatı gereği toplumu bölmek üzere yapılanmıştır. Yani işte bugünkü partileri konuşacak olursak AK Partili, MHP'li, CHP'li, İyi Partili gibi gruplara ayırıyor partiler ve bu gruplar üzerinden, bu ayrışma üzerinden konsolide etmeye çalışıyor insanları, seçmeni. Dolayısıyla bizim ihtiyacımız olan bir takım yenilikleri, kanunları, uygulamaları yapmak yerine iktidarı ele geçirmek, iktidar olmak, iktidarı muhafaza etmek uğruna popülist yaklaşımlarla bazı işleri yürütüyorlar. Bu popülist yaklaşımlar çoğu zaman bize, yani bu ülkeye zarar veriyor. Biz herhangi bir partinin tarafı değiliz. Biz herhangi bir oluşumun tarafı değiliz. Biz sadece milletin tarafındayız, devletin tarafındayız. Biz bu milletin yetişmiş, göreve hazır çocukları olarak diyoruz ki bu parti yapılanmaları bu millete, bu devlete hizmet etmiyor. Bölüyor, ayrıştırıyor ve yeni bir yapı oluşturmanın, yeni bir sistem oluşturmanın, devlet yönetim sistemini daha iyi bir hale getirmenin, daha verimli bir hale getirmenin zamanı gelmiştir diyoruz. Cumhurbaşkanlığı devlet yönetim sistemi çok büyük umutlarla tanıtıldı ve uygulanmaya başladı. Ancak birçok noktada iyiliğin yanı sıra birçok noktada da tıkanmaların önüne açmış oldu. O yüzden özellikle de son dönemde meydana gelen kısır çekişmelerin, muhalefetin ve iktidarın arasındaki kısır çekişmelerin çözüm sunamıyor olması bu milletin, bu devletin önünü tıkamaya doğru götürüyor. Şimdi bizim liyakat sistemine dayalı, doğru dürüst çalışan bir devlet yönetim sistemini hayata geçirmemiz gerekiyor. Benim hayalim birlik ve beraberlik içinde herkesin geçmişte olduğu gibi birbirine saygıyla, sevgiyle baktığı, bolluk bereket içinde zengin bir Türkiye. Bunu başaracağımıza inanıyorum. Bunu hep birlikte başaracağız. Bizim toplumumuzda geçmişten bugüne kadar hep insanımız ölmemek için, yaşamını idame ettirmek için çalıştı. Biz istiyoruz ki bugünden sonra zevk için çalışsın. Gelir düzeyi yüksek olsun. Katma değeri yüksek işler yapsın. Keyifle çalışsın ve zevk için çalışsın. Geçinmek için, karnını doyurmak için değil, iyi beslensin, sağlıklı yaşasın ve bu dünyada da cenneti yaşasın. Biz öyle bir hale getirildik ki bu dünyadan geçtik, cenneti bekliyoruz. Sanki cennete gideceğimiz garantiymiş gibi. Bir şekilde bizim bu dünyayı da cennet haline getirmemiz lazım. Ki bunu yapmak da çok kolay. Eğer doğru yönetirsek, akıl ve bilimle davranırsak, ahlakla davranırsak, milleti önceliklersek, bugün Avrupa'da yaşanan cenneti biz Türkiye'de de yaşayabiliriz, yaşatabiliriz. Şimdi gelecekteki Türkiye'nin böyle olması gerekiyor. Yani sağlam, çalışır, güvenilir bir devlet yönetim sistemi. Bunun dışında tabii siyasi partilerin oluşturduğu bu keşmekeş, millet menfaatine olmayan teşkilatlanmalar ve icraatlar da minimuma indirilmesi lazım. Çünkü bu yapı hiçbir zaman bugün olduğu gibi gelecekte de bu milletin önünü açmayacak. Bilakis çatışmadan dolayı, ayrışmadan dolayı bu milletin önünü tıkayacak bir unsur olacak. Bunun dışında Türkiye'de bakın biz Türkiye'yi, bu ülkeyi atalarımızdan miras kalmış olarak görmüyoruz, görmemeliyiz. Bu ülke sizlerin, gençlerin bize emaneti. Dolayısıyla gelecekte emaneti sahibine teslim ederken layıkıyla teslim etmemiz lazım. Tertemiz teslim etmemiz lazım. Ortalığı batırmadan, devirip dökmeden, ormanları yok etmeden, yeraltı sularını kirletmeden, çevreyi kirletmeden, efendim ülkeyi çoraklaştırmadan teslim etmemiz lazım. Bunun için de elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Yapacağımız işler çok kolay ve açık eğer işi yapmak isterseniz. Yani mesela evde kullanılan kızartma yağlarını bizim geri almamız lazım. Bunu belediyeler vasıtasıyla almamız lazım. Bu yağları biyo dizel olarak dönüştürüp farklı amaçlarla kullanmamız lazım. Bunları kanalizasyona döküp suyu kirletmememiz lazım. Arıtma tesislerini mutlaka işler hale getirmemiz lazım. Çöpte bizim trilyonlarımız gidiyor. Kağıt toplayıcıları bunu geri dönüşümle kazanmaya çalışıyor. Ama bunun dışında da çok ciddi kayıplarımız var. Bunların telafi edilmesi lazım. Hala 2022 oldu. Kağıdı, efendim plastiği, ev atığını ayrıştırarak, ayırarak atmıyoruz. Hepsini birlikte atıyoruz. Bunlar çöp dağlarında ayrıştırılmaya çalışılıyor. Orada insanlar, çocuklar son derece kötü şartlar altında, kötü ortamlarda ekmek parası çıkarmaya çalışıyorlar. Ve bunların çok az bir kısmı değerlendirilirken çok büyük bir kısmı değerlendirilemiyor. Çünkü siz plastiği değerlendirmek istiyorsanız plastiğin temiz olması lazım. Üstüne bir takım başka mutfak atıkları bulaşmışsa o plastiği geri dönüştüremezsiniz. Avrupa'da pet şişeler için otomatlar var. Ve pet şişeyi koyuyorsunuz içine, size o koyduğunuz pet şişe kadar bedeli ödüyor. Çeşitli meblağlarda, değerlerde bir bedel ödüyor. Hangi pet şişe ne kadarsa bunu size veriyor. Bunun makinesini biz yapıyoruz Türkiye'de. Orta ölçekli KOBİ'ler üretiyor. Türkiye'de birkaç tane firma var. Ya makinesini biz yapıyoruz ama Türkiye'de kullanmıyoruz. Bunu Almanya'ya satıyoruz, Almanya kullanıyor. Ya bir ara İngiltere'nin çöpü Türkiye'ye geldi.
Yani bu nasıl bir düşüncedir? Yani nasıl bir iştir? İngiltere'nin çöpüne bizim ne ihtiyacımız var? Biz bu ülkeyi niye sizin için tertemiz, sağlıklı, efendim yaşanabilir halde tutmak yerine son derece hoyratça yaklaşıyoruz? Yani bunları çözmemiz gerekiyor. Bunları ancak ve ancak sizinle birlikte çözebiliriz. Eğer gençler derlerse ki, arkadaş bu ülke bizim ülkemiz. Bu ülkede biz yaşayacağız. Adamın yaşı 70'e gelmiş. 75-80 olmuş. Şimdi bu adam yaşasın, hadi 10 sene, 15 sene daha yaşasın. Ya sizin yaşayacağınız önünüzde belki 60 sene var. 60 sene bir mezbelelikte yaşamak mı istersiniz? Yoksa cennet gibi bir vatanda yaşamak mı istersiniz? Ya dünyada birçok bölgeye gittim. Yani bunu çok defa dile getiriyorum. Adam Norveç'te, Finlandiya'da, İzlanda'da cennet yaşıyor. Buzdolabının içinde, deep freeze'in içinde cennet yaşıyor. Biz her tarafı sular fışkıran, cennet gibi, zümrüt gibi bir ülkede, güneşi bol, efendim manzarası güzel, sıcak bir ülkede cehennem yaşıyoruz. Ya Alparslan rahmetli demişti ki, ya bir ülke aldım size şeye kadar, kıyamete kadar sizin olacak cennet gibi bir ülke. Ya bu cennet gibi ülkenin niye biz kıymetini bilmiyoruz? Neden bu kadar hoyratça davranıyoruz? Bugün rüzgar enerjisi ve güneş enerjisi yaygınlaşıyor. Her bölgede bu tür şeyler, enerji üretim tesisleri artıyor. Bunlardan bizim istifade etmemiz lazım. Biz doğalgazı alıp çevrim santrallerinde elektrik üretiyoruz. Bundan vazgeçmemiz lazım. Akkuyu'da bir nükleer santral yapılıyor. Birçok kesim, benim meslektaşım olan insanlar da, elektrik, elektronik mühendisi olanların bir kısmı da buna karşı, nükleer enerjiye karşı. Ya kardeşim, sen tekniğini teknolojisine uygun olarak üretirsen, kullanırsan nükleer enerjiyi, bu senin için çok büyük bir avantaj. Bir dönem Ukrayna'ya 3 tane makina verdim. Onlar için ürettim. Bir fabrikaya 3 makina verdim. Bu makinaları kurarken Ukrayna'ya birkaç kez gidip geldim. Türkiye'deki fiyatın 1/3'ü kadar bir fiyata sahipti. Ukrayna'daki elektrik ücreti.
Düşünebiliyor musunuz? Yani biz Ukrayna'daki fiyatın 3 katı fiyat ödüyoruz. Neden? Çünkü biz doğal gaz yakıyoruz. Adamlar Çernobil'de, Ukrayna'daydı biliyorsun. O demode nükleer santrallerle elektrik üretiyorlar ve 3 kat daha ucuza kullanıyorlar. Bizim elektrik şu açıdan çok önemli. Mesela benim ihtisasım olan indüksiyon ocakları malzeme kalitesini artırıyor. Çok artırıyor. Otomotiv sektöründe buna ihtiyacınız var. Efendim, sağlık sektöründe buna ihtiyacınız var. Savunma sanayinde buna ihtiyacınız var. Bunu doğalgaz yakarak karşılayamazsınız. Yani o ısıtma ihtiyacını doğalgazla karşılayamazsınız. Malzemeyi bozarsınız. Elektrikle ürettiğiniz malzemeler çok daha, yani indüksiyonla ürettiğiniz malzemeler çok daha kaliteli ve çok daha işlevsel oluyor. Şimdi siz elektriği bu kadar pahalı elde ederseniz, kullanırsanız o zaman uluslararası arenada nasıl mücadele edeceksiniz? Nasıl rekabet edeceksiniz? Bir de şunu söylemek lazım. Bizim sanayicimiz maalesef enerjiden tasarruf etmeyi çok bilmiyor şu anda. Bunu da yeri gelmişken söylemiş olayım. Fabrikanın çalışıyor olması demek, fabrikanın optimum üretim yapıyor olması anlamına gelmiyor. Yani optimum üretim ne demek? En az maliyetle en fazla ürünü çıkarıyor olması demek. En az maliyet, maliyeti düşürmenin en önemli yolu nedir? Enerjiyi düşürmek. Enerji maliyetini azaltmak. Enerji maliyetini azaltmak için de dikkat edilmesi gereken şey enerjiyi verimli kullanmak. Öyle şeyler gördük ki fabrikada adam bir tarafa kompresör koymuş, bir tarafa çiller koymuş. Yani soğutucu koymuş. Kompresörle ısı üretiyor, çillerle soğuk hava üretmeye çalışıyor ya da soğuk su üretmeye çalışıyor. Ya bunların yan yana konmaz ki. Bir taraftan ısıtıyorsun çilleri, bir taraftan da çillerden soğutma yapmaya çalışıyorsun. Yani böyle mantıksız uygulamalar var. Bilinçsiz bir sanayici kesimi var. Şimdi bunların hepsinin geleceğin Türkiye'sinde çözülmüş olması gerekiyor. Yani en akıllı yöntemlerle üretim yapacağız. Minimum enerjiyle üretim yapacağız. Maksimum performans elde edeceğiz ve bunu da hayata, üretime yansıtacağız. Bunun ötesinde de şu akıllı şehirler meselesini çözmemiz lazım. Yani bugün Şehirlerde geçmişten gelen birikinti şeklinde bir yapılaşma var ve bu yapılaşma son derece verimsiz. Yeni kurulan bölgelerde yapılan yapılaşmalar da çok anlamlı değil. Daha akıllı, daha verimli, daha sonuca yönelik yeni şehirler kurmamız lazım. Üretim merkezleri kurmamız lazım. Üretim şehirleri kurmamız lazım ki bunu da başka bir videoda konuşacağız. Ve bir bilim şehri kurmamız lazım. Bu bilim şehri de çok önemli. Geleceğin Türkiye'sinde bunlar olmazsa olmaz. Bu konuları başka videolarda konuşacağız. Eğer arkadaşlarımız bizi takip ederlerse o videolarda da onlar için tasarladığımız çok önemli yeniliklerin olduğunu, çok önemli projelerin olduğunu görecekler. Bunlara sahip çıkmaları gerekiyor. Bunlara sahip çıkmanız gerekiyor. Bu projeler sizin gelecekte çok güzel bir hayat yaşamınızı sağlayacak projeler. Sizi hedefe alan, sizin daha iyi bir yaşam sürmenizi sağlamak için geliştirilmiş bu projeler. Bunlara katkı da sunun lütfen. Bu projeleri daha da nasıl geliştirebiliriz? Daha farklı şeyler nasıl yapabiliriz? Bunu hep birlikte başaralım. Geçmişten gelen tecrübeleri, büyüklerimizin tecrübelerini sizin yaşayacağınız ülkeyi, Türkiye'yi tesis etmek için kullanalım ve hep birlikte o güzel ülkede yaşayalım.
Teşekkür ederim hocam verdiğiniz bilgiler için. Ben özetle size bir şey sormak istiyorum izninizle. Geleceğin Türkiye'sinden söz ettik.
Estağfurullah, buyurun.
Birçok konudan bahsettik. Sanayici kesimimizin bilinçsizliğinden ya da milletimizin açıkçası farkındalık konusuna da değinmek istiyorum. Biraz farkındalığımız az ne yazık ki gördüğünüz gibi. Hani ülkemizde yaptığımız bir şeyi gerçekleştiremediğimiz bir durumu, atıktan vesaire söz ettik. Farklı ülkelerde bunun yapılabilmesi için onlara hizmet verdiğimizden söz ettik. Bu durumda ben kendi ülkemde çok büyük bir açık olduğunu düşünüyorum. Yani henüz yaptığımız, dahil olduğumuz konunun, yapmaya çalıştığımız işin kendi tarafımızda, kendi ülkemizde farkında dahi değiliz. Evet, biz direkt hizmet olarak atılmışız bu sektöre. Fakat ülkemizde de bu farkındalığın artırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bilinç düzeyinin, sizin de bahsettiğiniz gibi katma değer artırmaktan söz ettik. Mesela bu katma değer artırmak için neler yapılabiliriz, neler yapılabilir? Bu konuda önümüzün açılmasını, bu konudaki projelerin artırılması gerektiğini düşünüyorum. Gençlere de bu konuda fırsat vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dediğimiz gibi hani siz de söylediniz ki biz atalarımızdan miras bir ülke olduğunu değil, Gençlerin emanet ettiği bir ülke olduğunu ve bu emaneti yeri geldiğinde onlara düzgün bir şekilde iade etmemiz gerektiğini söylediniz.
Evet.
Biz gençler de emanetimizi gerçekten istediğimiz bir şekilde alabilmemiz için ülkemizin bu katma değeri yüksek, daha akılcı, daha bilimci, daha mantıksal yaklaşımlardaki hareketlerini bekliyoruz açıkçası. Siz bu konuda özetle, yani devletin ve milletin üzerine düşen görevlerini özetlemek isterseniz bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi ben hep tümden gelimci değil, tüme varımcıyım. Eğer devlet bazı durumlarda kararlar alırsa halkımız buna uyuyor. Mesela
Mesela ne gibi kararlar?
efendim dedi ki devletimiz bundan sonra herkes emniyet kemerini takacak dedi. Şimdi insanımız bir müddet sonra alıştı, herkes takıyor. Takmayanı kınıyor. Yani geçenlerde bir futbolcu, yanlış hatırlamıyorsam, kaza yapmıştı. Emniyet kemerini takmamış filan konu oluyor. Yani emniyet kemerini takmamış olması kınanıyor. Dedi ki devletimiz kapalı ortamlarda sigara içilmeyecek. Halkımız buna uydu. Zor oldu ama uydu. Şimdi dışarıda sigara içiyor bizim okulda arkadaşlar, <laughs> öğrenciler ve sarı çizginin öbür tarafında içiyor. Yani o kadar uydular ki sarı çizginin bu tarafında dahi içmek onları rahatsız ediyor. Şimdi burada biraz önce bahsettiğimiz konularda da işte milletimizi bilinçlendirmek, farkındalığı artırmak için bazı kararlar almak ve onlara zorlamamız gerekiyor. Yani buna uymamız lazım dememiz gerekiyor. Buna söylediğimiz zaman bir müddet sonra halkımız uyuyor. Yani bizim halkımız uyumlu bir halk. Dolayısıyla biz bunları desek ki kızartma yağlarını toplayın, haftada bir gün alacağız desek bir müddet sonra bu iş oturur. Efendim plastik kutuları ayrı, şeyleri ayrı atın desek, kağıt malzemeleri, ambalaj malzemelerini ayrı atın desek bir müddet sonra bunlar oturur. Önemli olan bunlara niyet etmek ve samimiyetle uygulamaya çalışmak. Ve buradan çok ciddi gelir temin edebiliriz ülke olarak. Yani bu kağıt toplayan çocuklar karda, kışta, efendim çöplerin içerisinde bunu niye yapıyor? Belirli bir miktarda gelir temin edebiliyor ki yapıyor. Doğru mu? Değil.
Çok sağlıksız şartlarda yaşıyorlar. Yani bir taraftan ekmek parasını, ama düzen bu olmamalı. Bizim onlara başka işler vermemiz lazım. Şimdi bunun dışında tabii akıllı sistemleri de devreye sokmamız lazım. Mesela ben hep şey düşünmüşümdür. Evde televizyon izlerken reklamlar oluyor, değil mi? İşte her saatte 3 reklam kuşağı oluyor galiba. 2 ya da 3 reklam kuşağı oluyor. Şimdi orada 5 dakika, 10 dakika reklam var. Elektriği biz harcıyoruz. Televizyonun amortismanını biz sağlıyoruz. O arada zamanı, çok kıymetli bir zamanı yine biz harcıyoruz. Fakat kanal para kazanıyor. Yani bu biraz mantıksız değil mi bu çağda? Eğer biz o reklamı izliyorsak bundan niye istifade etmiyoruz? Mesela izlediğimiz reklamdan ürün iskontosu niye almıyoruz? Bu tabii ben bunu bir bilgisayarcı olarak söylüyorum. Biz bunu gerçekleştiremez miyiz? Ben şu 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 reklamları izledim. Dolayısıyla şu kadar iskonta benim hesabıma, kartıma yansıtılabilir mi? Yansıtılabilir. İnternet üzerinden de seyretseniz, efendim çeşitli dijital platformlardan da seyretseniz bunu gerçekleştirebilirsiniz. Dolayısıyla eğer bir sarfiyatınız varsa, bir zaman harcıyorsanız, onun için bir enerji harcıyorsanız, o reklamın size bir maliyeti varsa bunun da bir kazancı olması lazım, öyle değil mi? İşte buna biz stratejik akıl diyoruz ve bu ülkenin stratejik akılla yönetilmesi gerekiyor. Bunu ilk ortaya koyan rahmetli Atatürk'tü. Bu aklın, bu misyonun, bu çalışma şeklinin aynen bugünden itibaren devam ettirilmesi lazım. İş yapmak önemli değil. Bir işleri ortaya çıkartmak önemli değil. Bu işleri birleştirip çok daha verimli ve geleceğe dönük işler çıkartmak önemli. Yani bir bina yaptınız, bir iş becerdiniz. O binayı yapmakla iş bitmiyor. Eğer o bina size iş üretiyorsa, bir fayda sağlıyorsa, efendim o binadan dolayı ekonominizde bir takım artı değerler oluşturuyorsanız, insanları barındırıyor olabilirsiniz, eğitim veriyor olabilirsiniz, efendim işte çeşitli kamu kuruluşlarını ya da özel sektör kuruluşlarını istihdam ediyor olabilirsiniz. Mesela Teknopark binası yapıldı. İçerisinde onlarca teknoloji üreten firma var. Şimdi ne yapmış oldunuz? Bir bina yaptınız ama akıllıca, stratejik akıllı kullanarak bir ürün ortaya çıkartmış oldunuz.
Şimdi siz bir bina yaptınız, tamam, ne kadar? İşte 10 trilyon. Binayı da sattınız, tamam, 12 trilyon, 2 trilyon da para kazandınız. Sonra ne oldu? Bina kullanılmadı, işe yaramadı. Çünkü verimsiz, işlevsiz. Ne oldu yani şimdi hizmet olmadı ki bu. Hizmet olabilmesi için bir fayda üretmesi gerekiyor. İşte biz buna stratejik akıl diyoruz. Geleceğin Türkiye'sini de bizim böyle planlamamız gerekiyor. Bu şekilde oluşturmamız gerekiyor. Yani tabii bizim, yani Türk milleti zekidir diyor ya Atatürk. Yani gerçekten öyle zeki ama zeki bu zekasını iyi niyetli, ahlaklı bir şekilde millet için kullanması önemli. Kendisi için kullandığı zaman maalesef bu millete zarar veriyor. Her ne kadar kendi kâra geçse de millete zarar veriyor.
Ne yazık ki.
Evet, var mı sorun?
Yok hocam sorum. Teşekkür ederim paylaştığınız bilgiler için. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Ben teşekkür ederim. Şöyle, ben sevgili gençlere seslenmek istiyorum bir kez daha. Bizler size yol açmak için, geleceğinizi güzel bir geleceğe tesis etmek için uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Bizimle birlikte olun, bizimle beraber olun, bize fikir üretin ve bu fikirleri hayata geçirmek için mücadele edelim. Geleceğinize sahip çıkın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.